Merhaba hanımlar, bugün tepside güveç yapıyorum. üç yüz gram etim var, kuşbaşı. bir kilo patlıcanım var, sarımsağım var, üç tane sivri biberim var, bir tane kapya biberim var, domates sosu, tuzum, yağım. Şimdi yapmaya başlayacağım. Bu e, etimi iki üç dakika kaynattım tencerede. Güvecin altına koyuyorum. Şimdi patlıcanlarımı koyuyorum. Domates sosumu koyuyorum. Daha renkli istiyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Kapya biberimle sivri biberimi koyuyorum. Sarımsağımı koyuyorum. Tuzumu koyuyorum. Sivri biberler acı olması lazım. Bunun özelliği acı olması. Biraz yağımı koyuyorum. Etin suyundan çok az koyuyorum. Çok koymuyorum su. Kapatıyorum. yüz yetmiş derecede iki saat, en az iki saat pişiriyorum. Hanımlar, güveçimi fırından çıkartıyorum. iki buçuk saat kadar pişti. Bakabilirsiniz. Şimdi böyle bir karıştırayım. Hepsi karışsın. Etler o kadar güzel pişmiş ki.
Çok güzel oldu. Hanımlar bakabilirsiniz. Eti böyle bak, eti parça parça oluyor. O kadar güzel pişti ki iki buçuk saat fırında beklettim. yüz yetmiş derecede. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.